Ne yapıyorsun? Onlar dünden kalanlar. Yeter mi sanıyorsun sen şimdi onlar?
Dünden kalanlar olduğunu biliyorum. Ama hala tazeler işte. Bunlar yetmez ama bunlardan yapacağım yemek en az yirmi kişiyi doyurur. Biraz pirinç alabilir miyim?
Onlarla oynamayı bırak da hadi bir şeyler hazırla.
Merak etmeyin, bal kabaklı köfte yapıyorum. Süt alabilir miyim?
Ha, ha, tamam. Sütle başka bir şey mi yapacaksın?
Evet, sütlaç yapacağım.
Ama pirinç az değil mi?
Olsun. Pirinç yerine bezelye kullanırım.
Be, be, bezelyeli sütlaç mı? Ama yeterli bezelyemiz yok ki bizim.
Olsun, bezelyenin kabuklarını da kullanırım.
Emin misin peki?
Evet, siz misafirlerle ilgilenin. Gerisini lütfen bana bırakın.
Olan oldu. Tanrım lütfen sen bize mukayyet ol. Ah Tanrım. İyi yemek yapıyor mu onu bile bilmiyorum ki kendini kaptırdı. Gitti, hiçbir şey yapamıyorum. Ne yapacağız?
Sen bu işi Tanrı'ya bırak lütfen.
Ah.
Sonu'yu arayıp yemek almamasını söyledim zaten.
Ne yaptın sen?
Anne, bu çöpü atayım mı?
Çöp değil o. Hala kullanılabilir.
Ne? Bezelye kabuğu mu?
Evet. Tanrı'nın yarattığı her şey mutlaka bir işe yarar yavrum. Yeter ki mutfağa girip bunları kullanmasını bilen maharetli biri olsun. Macun yapıp süte ekleyeceğiz. Şimdi bunlardan macun yapıp süte ekleyeceğiz.
Tadı aynı oldu.
Aşok, bunları nereden söylediniz? Çok güzelmiş.
Bu köfteler muhteşem.
Kesinlikle.
Patates köftesi değil ama bunlar ne köftesi?
E, hemen söyleyeyim. Mehek gel kızım. Gel hadi. Nasıl yapıldığını anlatsın size. Gel canım. Hadi çok iyi gel. Gel kızım çekinme gel. İşte bu Mehek. Nasıl yapıldığını ona sorun isterseniz.
Sonal'in en yakın arkadaşı bu yemekleri Sonal'le beraber yaptılar. Köfte Sonal'in fikriydi. Çok güzel olmamış mı? Öyle değil mi Mehek? Ne diyebilirim ki? Sonal çocukluğundan beri mutfağa hep meraklı bir çocuktu.
Öyle mi? Bunu sen mi yaptın?
Bu çok lezzetli. Nasıl yaptın?
Şu an yediklerinizin hepsi aslında Mehek'in elinden çıktı. Hadi anlat kızım.
Köfteleri e, bal kabağından yaptım.
Bal kabağı mı? Nasıl yaptın? Bana anlatır mısın?
Önce kabağı rendelemek lazım.
Hadi lütfen nasıl yaptığını anlat.
Ben hayatımda hiç böyle bir şey yemedim.
Sonra ne yapman gerek?
Hadi.
Nasıl yaptın?
Tarifini verebilir merak ediyorum.
Ne kullandın?
Nasıl
Özellikle
Söyle bize.
yaptın bunu?
gerçekten
Evet.
Bal
enfes
Baharatlar var.
kabağından mı?
Sadece başka ne
Tarifi
Evet hadi lütfen
koydun? Çok
aldığım anda evde
söyle.
güzel olmuş.
deneyeceğim.
Evet,
Köfteleri nasıl yaptın?
Çok güzel olmuş.
beğendim.
Daha önce de yaptın
Çok
Çok
mıydı?
güzel bir yemek.
lezzetliler. Lütfen nasıl yaptın söyle
Nasıl yaptığını anlat hadi.
Tadına bayıldım.
hadi. Lütfen. Çok merak ediyorum.
Lütfen hadi.
Evet.
Tarifini verebilir misin?
Harika
Başka
Başka neler
olmuş.
neler
yaptın?
Değil mi?
yapıyorsun? Nasıl Hadi söyle.
Ama söylemiyorsun.
Hadi lütfen tarifini ver.
Lütfen. Nasıl yaptın lütfen?
Sakin ol. Derin bir nefes al. Ver. İnsanların önünde niye geriliyorum ki? Sakinleşmeliyim, sakinleşmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.